Verilen bilgilerden yola çıkılarak sanayi inkılabının ilk kez İngiltere'de ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Çünkü sanayi devrimi 18. yüzyılda ilk olarak İngiltere'de başladığı ifadesi yer almaktadır. Üretim faaliyetleri hız kazanmıştır çünkü artık insan gücünden makineleşmeye adım atılmış ve bu şekilde seri üretime geçilmiştir. Küresel boyutta bir etkileşim söz konusu olmuştur. Çünkü sanayi inkılabı İngiltere'de başlamasına rağmen kısa sürede Avrupa'ya, Amerika'ya yayılmış ve küresel boyutta etkileşimlere sebep olmuştur. Uluslararası bir boyut kazanmıştır. Küçük imalathanelerin öneminin arttığını söyleyemeyiz. Onların önemi azalmış, fabrikalar önem kazanmıştır. Doğru cevabımız C şıkkı. Reform hareketleriyle birlikte Avrupa'da mezhep birliği bozulmuştur. Çünkü artık Protestanlık mezhebi ön plana çıkmaya başlamıştır. Kilise eski itibarını kaybetmiştir. Eğitim ve öğretim faaliyetleri kiliseden alınmış. Katolik kilisesi kendini yenilemek ve düzenlemek zorunda kalmıştır. Katolik kilisesinden ayrılan ülkelerde kilisenin mallarına ve topraklarına el konmuştur. Ayrıca laik eğitim sistemine geçiş sağlanmış, biraz önce de söylediğimiz gibi eğitim öğretim faaliyetleri kiliseden alınmıştır. Ancak reform sonucunda Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti ile ilgili emellerinden vazgeçmeleri söz konusu değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Rönesans sonucunda yeni gelişmeler ortaya çıkmış, reform hareketleri başlamıştır. Yeni fikir akımlarının doğmasına da yol açmıştır. Rönesans sonucunda bilimsel düşünce ortaya çıkmış. Ayrıca insanın önem kazandığı hümanizm kavramı ortaya çıkmıştır. Sorgulayıcı, eleştirici düşünce gelişmiştir. İkinci öncüle ulaşılabilir. Sanat alanında da yeni bir çığır açılmıştır. Çünkü Rönesans'la birlikte yine hümanizmin etkisi sanat alanında görülmeye başlamış ve yeni bir sanat anlayışı doğmuştur. Mimaride barok tarzı ortaya çıkmış, insanın önem kazandığı ve anatomik yapısının ön plana çıktığı resim ve heykelin geliştiği görülmektedir. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3. öncüllerin bulunduğu D şıkkıdır. Coğrafi keşiflerle birlikte Osmanlı ekonomisi büyük bir darbe almıştır. Çünkü yeni yollar bulunmuş, yeni kıtalar keşfedilmiş, buralardaki altın ve gümüş madeni Avrupa'ya taşınarak Avrupa zenginleşirken Osmanlı ekonomisi zarar görmüştür. Avrupalı devletlerin hızla zenginleşmesi biraz önce de ifade ettiğimiz üzere paragrafımızda yer almaktadır. Gümüş ve altının Avrupa'daki ekonomik değerinin düşmesi ise söz konusu değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 ile B şıkkıdır.
Yukarıda verilen harita ve açıklamalardan hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Harita coğrafi keşifleri gösteren bir harita. Bartolomeu Diaz, arkadaşlar görüyoruz Bartolomeu Diaz'ın nerede harekete başladığına. Afrika'nın güney ucuna ulaşarak Ümit Burnu'nu, yani bakın gösterdiğim yeri keşfetmiştir deniz yoluyla. Kristof Kolomb Amerika kıtasına ulaştı ancak burayı Hint adaları zannetti. Amerigo Vespucci adlı denizci buranın yeni bir kıta olduğunu açıkladı. Vasco da Gama Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a ulaşan ilk Avrupalı denizci oldu. Magellan 1519'da başladığı dünya turu ölümünün ardından yardımcısı Elcano tarafından tamamlandı. Böylece dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlandı. Şimdi bilgileri okuduk. Haritaya göre de yorum yapacağız. Birinci öncül, Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden olumsuz yönde etkilenmiştir. Bu normalde doğru bir bilgi ancak Osmanlı'nın olumsuz etkilendiğine dair herhangi bir haritada ve parçada bilgi olmadığı için biz biri alamıyoruz. Hatta bir olanları sildiğimiz zaman bakın zaten cevaba ulaşırız. Demek ki cevabımız 2-3'müş. Avrupalı bazı kaşifler dünyanın önemli birçok yerini keşfetmişlerdir. Mesela Ümit Burnu Bartolomeu Diaz tarafından, yine Kristof Kolomb Amerika'nın kaşifi gibi sayabiliriz. Yani Amerigo Vespucci bulmuştu, keşfetmiştir ama yine onu da sayabiliriz. Vasco da Gama Hint deniz yolunu, dünyanın yuvarlaklığını Magellan ve Elcano, yani ikinci öncül doğrudur. Keşifler daha çok okyanus yoluyla olmuştur. Bunu parçalardan değil haritadan anlayacağız arkadaşlar. Haritaya baktığımızda özellikle denizden gidildiğini görüyoruz. Üçüncü bilgiyi de buradan doğru sayabiliriz. Cevabımız yani C şıkkıdır.